Valla Cuma'ya gideceğiz biz aslında, yani keşke ayrılmasanız bu AK Parti.
Ama biz şimdi bir
Şimdi Sayın Başbakanım bak, bir saniye başkanım, bir şey söyleyecek. Tamam yetişecek size. Yani keşke ayrılmasanız. Gerçekten Yazık yani.
Biz ayrılmadık ki, onlar bizi... Yazık ettiler memlekete, değil mi?
Yani Siz de ayrılmanız yazık.
yazık ettiler memlekete. Hayır. Ben ayrılmadım, o bizi ihraç etti.
Sen davana vazgeçtin.
Yok, yok, hayır, hayır.
Sayın Başbakanım.
Yok öyle şey, yok öyle şey, yok öyle şey.
Öyle olmaz. Olmaz. O şekil olmaz. Ne demek dava bir şey kalmadı?
Yapıyor.
Ya
Adama hakaret etme.
Kim?
Tehdit mi?
Başkan.
O ne demek adama niye çıkışıyor ya? Adam vatandaş yürüsün konuşur kardeş.
Konuşur.
O ne demek ya? Çakal Kim Diyor ya.
Böyle bir şey ya. O değil çakal. Kim başbakan? Kim ne diyor? O kim ki? Çakal. Ya çakal.
Çakal o kendisi.
Çakal kendisi. Malatya yakışmıyor. Çakal. Çakal ne demek? Çakal ne demek?
Bu adama Sen bu adama.
Çakal. Ne çakalı lan? Çakal. Biz tanıyoruz. Kimi tanısın? Tanısan olur. Ne yapacak?
Cuma günü bak yakın ya.
Ya
Öyle kimse bir şey demedi.
Ya
Kimdir? Sizsiniz lan.
Yok yok.
Adamın yanında korumalar mı? Neyse bilmiyorum. Adama çakal diyorsun ya.
Mübarek cuma günü. Ümmetin bak. Ayıp ya.
Ya kardeşim tamam da siyasetçi, başbakanlık yapmış bir insan Ahmet Davutoğlu. Biz burada dedik ki Sayın Cumhurbaşkanımız da ayrılmasın. Dedik ki onlar bizi ihraç etmiş. Oradan ondan sonra yandaşları işte etrafındakiler ilçe başkanı bize diyor çakal. Lan en büyük çakal sensin kardeşim. Yani sen bir ilçe başkanı, sen eğer vatandaşa çakal diyorsan sen kendin çakalsın.
Kılıçdaroğlu'ndan size selam geldi. Selam. Kılıçdaroğlu'ndan size selam geldi.
Oyumu verdim, geçmişte başbakan yaptı. O hakkı. Evet. Başka ne hakkı var? Ne? Başka ne hakkı var? İlle yedireceğim mi? Yemek mi yedireceğim? Şu an yediriyorsun. He? Bir Müslüman olarak hakkımızı helal etmiyor. Sırf davayı görmek için her şey yapıyor. He. Korona gibi ne yedi? Yalan kastı. Ne?
Hayırlı cumalar, hayırlı günler değerli hemşehrilerimiz, kıymetli vatandaşlarımız.
Efelik mi yapıyor? Efelik yapıyor. Ne yapıyor? Ben hakkımı helal ettim. Ben Türkiye'den söyleyeyim. Ben neden geçmişte başbakan yaptı o hakkı?
Onu da bıraktı. Bıraktı. Demek ki hakkında geri verdi.
Müslümanları dövüyor. Hadi. He.
Geldiler, biz oturmuştuk çay ocağında. Geziyorlardı. Biz de çay içiyorduk. Geldi bir arkadaşımız elini tuttu. Ben kalkmadım. Ondan sonra dedi biz camiye gideceğiz. Sonra bize şey yaptı. Ben kalktım dedim sen niye ihanet ettin? Sen demiştin ki ben ihanet etmem. Bu partiden şey olursa ihraç edilmem. Dedi, ihraç ettiler beni. Ben de dedim seni ihraç etmediler. Sen kendi gittin. Kendi istedin. Ondan sonra il başkanı kalkıp da bana çakal dedi. Dedim terbiyeli ol dedim. Terbiyeni bozma dedim. Tekrar aynısını tekrar arkadaşlar işte beni şey yaptılar dedi çakallık yapma dedi. Ondan sonra tartışma başladı. Polis arkadaşlar da vardı orada. Ben işte dedim sonra camiye dedi gideceğiz dedi. Ben dedim ki sen bana çakal diyemezsin. Sen kimsin? Niye bir vatandaş kendi şey edemez mi dedim. Yani vatandaş kendisini ben dedim bir vatandaş olarak benim hakkım var seni eleştirmeye. Dedi, bana dedi ki çakallık yapma dedi. Ondan sonra tartışma oldu.